bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Kahramanmaraş'ın Bakırcılar Çarşısı'nda kırk metrekarelik bir atölyede yaykaçlı ticaret olarak alüminyum mutfak eşyaları üretmeye başlayan MARLON Tavacı Mutfak Gereçleri Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi günümüzde dört bin metrekare alanda üretim yapıyor. İstihdama ve gayri safi milli hasılaya katkı sağlayan MARLON Tavacı Mutfak Gereçleri iki bin beş yılında kendi sektöründe öncü olan Yaykaçlı, Tavacı ve Mahmutoğlu firmalarının bir araya gelmesiyle üretim ağını genişletti. iki bin yirmi bir yılından itibaren yeni tesislerinde üretim yapmaya başlayan MARLON Tavacı Mutfak Gereçleri Ar-Ge ve inovasyona önem veriyor. Teknolojiyi yakından takip ederek proje ortaklarıyla yaptığı uyumlu çalışmalarla sektörün tanıtımı ve yeni ürünleri tüketicilerin hizmetine sunulması konusunda üstlenmiş olduğu misyonu yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyor. İhtiyaçlar ve talepler doğrultusunda mutfak ürünleri üretimi gerçekleştiren Marlon, kalite ve güvenden ödün vermeyen faaliyet prensibiyle çözüm ortaklarıyla dünya pazarında söz sahibi olma yolunda hızlı ve emin adımlarla ilerliyor. Tescilli kendi markası olan Tavacı ve Avantgarda'yla sektörünün öncü markası olmayı hedefliyor. Dünya standartlarına uygun son teknoloji makine parkuruyla donatılmış üretim tesisinde uzman kadrosuyla hizmet veren MARLON Tavacı Mutfak Gereçleri, yarım asrı geçkin tecrübesiyle günümüz ihtiyaçlarına uygun üretim yapıyor. Öncelikli hedefi tüketicilere fayda sağlayan, yeni ve ergonomik ürünler geliştirerek güvenirlik ve tercih edilme konularında çalışmalar yürüten Marlon, insana ve doğaya verdiği önemle takım olmanın gücüne inanan, yeniliklerin peşinde olmanın heyecanını duyan, sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli iş gücü hedeflerine ulaşmayı amaçlıyor. MARLON Tavacı Mutfak Gereçleri Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.